Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk üç dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada dokuz yüz bin abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Sırada bir milyon var ama şu an bir dokuz yüz bin abone olacağız. Yani bizi bir arkadaşınıza önerirseniz çok seviniriz. Sevdiğiniz bir arkadaşınıza Ters Maske kanalından bahsederseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bu bölümde balon kafayı çok fazla bir şekilde trolleyeceğiz. İmdat, kolun sıkıştı. Al işte, nereye düştü yine bu ya? Bir yere düşmüş yine arkadaşlar bu. Bir dakika, nerede bu? <laughs> Neredesin? Neredesin? Balon kafa. Hapishanede mi? Kapıya mı sıkıştırdın elini ya? Ya bak ya arkadaşlar, balon kafa yine böyle yaramazlık yapmaya <laughs> devam ediyor. Nerede? <laughs> Çekmeceye sıkışmış eli. Tamam tamam. Her tarafa elini sokarsan böyle olur ya. Vallahi var ya, yeter yeter. Rahat dur be. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Tamam balon kafa, ben bugün izinliyim ya. Birazcık dolaşayım ya. Bak oraya çarpma çarpma. İzinliyim ben bugün değil mi? Tamam, oh oh, güzel güzel. Arkadaşlar videoya girmeden önce dedim çok. Oh! Ha tamam tamam, ben vurmadım ben vurmadım. Ben vurmadım ben vurmadım. Şimdi arkadaşlar Alex falan olacağız. Ya bir sürü şekilde olabildiğince trollemeye çalışacağız. Troll karmaşası diyebilirsiniz buna. Veyahut da buna bir isim koyun arkadaşlar. Size kalmış. Ne ismi koyalım bu tarz videolara. Şimdi öncelikle ben hemen hızlı bir şekilde Alex olacağım. Biliyorsunuz postacı olarak trollemiştik. Polis balon kafa. Şimdi bir dakika, ben iş başında. Polis balon kafa iş başında. Bak sen. Şimdi arkadaşlar ben sesimi değiştirip hemen geliyorum. Arkadaşlar ses değiştirme programı bozulmuş maalesef ki, kendimiz değiştireceğiz. Zaten yapabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Birazcık trolleyeceğiz. İnşallah arkadaşlar, umarım bizi yakalamaz şimdi.
Merhaba pis kanife. Bom. <laughs> İşte bu.
<laughs> Kaç kaç kaç. Tamam şimdi yine mi geldin?
He ne olacak, geldim. He ne yapacaksın ha? Hadi hadi yakalasana beni, yakala hadi. He şimdi bilgisayarını çalacağım senin, hadi.
Git buradan. <laughs> Yine mi geldin diyor ya. Şimdi arkadaşlar. Aa Alex ne oldu? Ay bir dakika.
Ne oldu ne oldu? Bak futbol topu. Nerede nerede nerede?
<laughs> Yalan söylemiş. <laughs> Dur chat'i sildim hemen. Yalan söylemiş ya. Hadi şimdi git. Tamam öyle mi? O zaman bir üst seviye troll arkadaşlar. Her şey serbest demek. İşte bu. Şimdi öncelikle hemen çantamız nerede bizim? Çantamızı alıyoruz. Burada flash belleğimiz zaten var. Flash bellek diyorum. Zombiyi vurma. Yeter be. <laughs> Zombilerle falan. Şimdi arkadaşlar bakın. Kapıyı açacağım içeri içerisi. <laughs> Çıkmış tamam. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Kör oldun diyor. Bir tane daha patlatalım dur. Her yer patladı mı? Aha, aha gidiyor. Bir tane daha patlatayım. <laughs>
Aşağı bak aşağı aşağı bak aşağı. Bak bak bilgisayarını çalıyor. Bak bakayım. <laughs> Oy, biraz yukarı biraz yukarı. Sen ne noobsun ya? Noob'dan bile daha noob baksanıza. <laughs> Göremiyor bile. <laughs> Gel buraya gel gel. Ha yakalayamıyor değil mi?
Allah baktı, gördü gördü. <laughs> Tamam. Tamam kaçalım kaçalım. Aa kaçtı diyor. Aha gördü. Aa öldürecek. Ah. Hadi bakalım. Şunu alayım da arkadaşlar elime. <laughs> No ne ya mı? Abi bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Çok iyi ya. Kör oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ee, karakter değiştirelim. Tamam. Steve olalım. Lay lay.
Alex nereye gidiyorsun ya? Koştun kaçtın gittin ya Alex.
Ay az daha sesim şey oluyor. Alex bekleme. Memur bey, memur bey, burada neler oluyor? Kullanabilir miyim? <laughs> Teşekkürler.
Oo, oo, bu nasıl ses? Alo, Trollo Express mi? Troll Express mi? Pardon amirim, <laughs> yanlış aramış. <laughs> Amirini aramış ya. Bir dakika, Troll Express ne? <laughs> Yanlış oldu amirim. Önemli değil amirim. Hayır önemli değil. Amire söylemesi lazım. <laughs> Ben halledeceğim. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar bu. Yine bir şeyler yapıyor. Nay nay amirim. Evet, amire de nay nay diyor ya. Bu da kendini ne? Oo, amire neler diyor. Ah be, keşke ses kaydını alsaydım. Abi bir dakika, video kaydı var, gönderebilirim. Aklıma troll geldi. Tamam, bu videoyu amire gönderelim. Söylüyorum yani. <laughs> Bir dakika bir dakika. Ne? Kendi bir şey sanıyor. Neyse, alo. Troll Express niş. Troll Ha bir şey bir şeyler diyor. Bir dakika, bu ne yapıyor? Bu bir şeyler yapıyor. Ben karakolun koruyacağım. Karakolu korumak için Troll Express'i mi? Bana troll malzemesi gönderin. Abi bir şey diyeceğim. Demek ki eşyaları hani sizin gönderdikleriniz haricinde buradan alıyormuş. Tamam, adres diyor. Blon köyü polis merkezi. Hadi nay nay. <gasps> Aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Aha, tamam tamam, postacı olarak arkadaşlar. Şimdi postacı olarak gidiyorum, vuracağım. <laughs> Vuracağım. <laughs> Ha, tamam, çok iyi geldi aklıma. Beyefendi kolay gelsin. Ben Troll Express. <laughs> Hoş geldin koçum. Şimdi bunun e, birazcık parası var. Uzaktan geldik. Troll Express'i biliyorsunuz. Bayağı bir. Aynen. Ben orada da çalışıyorum. Ne? Anlamadım ki, güvercin misin? Hayır hayır, sen postacı güvercin falan değilim ya. Bir dakika <laughs> ne oluyor? Şey diyeceğim. E, elmas vermeniz lazım. Kaç elmas bakayım bir. yüz yirmi. yüz yirmi elmas. <laughs> Hayır hayır, öyle konuşma, öyle <laughs> hayır hayır bir dakika. Oo, sesler karışıyor. Ee, yani öyle konuşmayalım. Biz de işimizi yapıyoruz. Anladın mı? Anlamadın. Tamam tamam, yaklaşayım. Ha, bir dakika. Ha, şöyle. Ee, yani biliyorsun. Tamam tamam, yanlış oldu. Yanlış oldu. <laughs> Tamam pardon. Ee, o zaman size indirim yapalım. seksen elmas. seksen elmas. Ya böyle veriyor arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Birazcık da buradan. Bak ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın bakın. Tamam tamam, troll hak ettin. <laughs> Boş kutu vereceğim şimdi. <laughs> Bir dakika. Şimdi tamam, oldu mu? Şey e, biz bunu nereye bırakalım ya? Polis merkezinin içine bırakıyorum o zaman. Ha tamam, şuraya bırakıyorum. <laughs> Bir şey değil mi? Çok iyi oldu. Hem elmasını aldım. <laughs> Hem de boş kutu verdim. Hem de trolledim. Üçlü üçlü troll oldu. Tamam, güzel. Güzeldi bu, güzeldi. Neyse, görmeyin seni. Ha, hadi bakalım. <laughs> Tamam şimdi arkadaşlar, kutunun içi boş. Kutunun içi boş ya. Bu ne ya? Boş bu. E tabi dolu mu olacak bir de ya. Balon kafa. Balon kafa Troll Express. Balon kafa. Aa alo, Troll Express ne? Dur bakalım ne konuşacak acaba? Balon kafa, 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 balon kafa. Balon... Bak ya, direkt <laughs> öldürdü ya. Boş kutu getirdiniz bana. <laughs> Donandırıcı. <laughs> Don, don, donandırıcı diyor. Donandırıcı diyor ya. Daha gönder daha göndermediniz mi? Nasıl ya? <laughs> Daha yeni Daha yeni artık arkadaşlar anlamaya <laughs> başladı trollendiğini. Ters maske ne oldu ya balon kafa? Geldim. Ne oldu? Tatil bit. Ya hayır ya, daha benim üç günüm var ya. G- git kıyafetine. üç gün sonra gelecek kıyafetim ya. Böyle dolaşsam olur mu? Hırsız mı var? Vay hırsız vay. Vay hırsız vay. Bir dakika. Kıyafet falan yok mu ya buralarda? Elmas çaldı. Heh tamam. Geldi mi? Nerede? Ha malzeme mi geldi? Ne sipariş ettin? Sen git sana ne? <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam gidiyorum. Bakalım arkadaşlar ne sipariş etti? Allah bir söylemiş. E ne? Bu ne balon kafa? Bunlar ne? Golem. Ne golemi? Polis golem. Polis golem. He. Bir dakika. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar bakın. Zamanı gelmişti. Bir şeye bakıyor onlar. Dur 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 dur. Şimdi balon kafanın dikkatini dağıtmak lazım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şuradan bir tane flash atalım. Kör olsun, bir tanesini avlayacağız arkadaşlar. Aha. <laughs> Tamam, bir tanesini kestim arkadaşlar. Şimdi şimdi golem olarak golem olarak trolleme zamanı. No ne ya? bir üç üç. Aha anladım acaba? Yerine. Bir dakika, nerede golem? Ee, golem nerede? Golemin şeyini almamışız. Dur bakayım. Ne olmuş balon kafa? Aa bilmiyorum. Aa dur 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 balon kafa yapma yapma. Dur dur, amirine nasıl saldırabilirsin sen? Amirine saldırıyor, amirine. Şunu alayım da tamam. <laughs> Bir şey diyeceğim, benim trollememe gerek kalmadı. Şimdi birisine mi baktın ha? <laughs> Bir şey diyeyim mi, baksanıza. İsyan mı çıktı ya? İsyan çıkarttılar ha. Savaş çıktı ha. Ben sana bir şey diyeyim mi? A hayır hayır. Buradakini de o öldürmüş ha balon kafa. Fark ettin mi? Aynen aynen o, o. Öldür öldür. Aynen. Bunlar bozuk ya. Balon kafa bir sorun var. <laughs> Tamam arkadaşlar sorun yok. Sorun yok. Şimdi sen no tamam tamam öldü öldü. Tipine bak, ne oldu tipine bak tipine. <laughs> Tamam şimdi arkadaşlar ben ben goleme dönüşeceğim. Bilmiyorum, tamam düzgün düzgün. Ben tatildeyim ya, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir şey. Düzgün gel buraya. Tatil ne tatili? Niye tatil yok yine? Bitti tatil. Tamam tamam. Tamam ben o zaman köyü köyü arıyorum. Köyü arıyorum. Tamam o zaman sivil olarak arayayım değil mi? Üniformalı görmesin, kaçmasın aynen. Tamam şimdi arkadaşlar birazcık dolaşalım. Arkadaşlar burada <laughs> birazcık dolaşmış gibi yapalım. Balon kafanı birazcık dikkati dağılsın. Golem falan olacağım zaten. Yine golem spamlamaya başlamış. <laughs> Yanlış yaptı. Oo nasıl yaptı onu? <laughs> Yanlışlıkla çok değişik bir şey buldu. Şimdi arkadaşlar goleme dönüşelim. Morp olduk mu? Aha tamam. Tamam. Şöyle dolaşalım arkadaşlar. Eh. <laughs> Bak bak bak. Nesye biraz ne? İçeride çalışayım. Aa horluyor bu. Allah! Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Gördünüz mü? Golem evet. Bir dakika bunu nasıl uyandıracağız ki? Bunu nasıl uyandıracağız? Vur golem vur. Koş golem koş. Balon kafa. Balon kafa bir ipucu buldum. Balon kafa kalk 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 kalk. Tamam sakin ol sakin ol. Yine her tarafı kırdın ya. Bir ipucu buldum. Gel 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 gel. Buldum buldum. Çok önemli. Bak maaş sanan senin. Aa maaş mı? Lütfen lütfen maaşım ver. <laughs> Maaşa bak. Ben havucu anlaşmıştım. Bak bak gördün mü? Nub'un Nub'un kutusu burada. Demek ki Nub postacı. Postacı trollemiş. Boş burası işte boş. Bir daha bak bakayım. Nub'ya mı gelmiştir? Ne gelmiş? Aa elmas vardı onda. Elmas da hain. Aynen aynen. <laughs> Aynen Nub'a da bir şeyler attık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. <laughs> Şöyle bir şey. Ben hemen şurada bir goleme dönüşeyim. Hain izleyen. Aa hayır hayır öyle değil. <laughs> Öyle değil. Tamam şimdi goleme dönüştüm arkadaşlar. Bir dakika. Heh, şöyle bir dolaşalım. Balon kafayı uçuralım. <laughs> Bak bak. Bir dakika bir dakika. <laughs> Yakalayamıyorum. <laughs> Dur dur dur. Oo, tarıyor. Bunu sen istedin bu arada. <laughs> O arkasını dönmüş. Dur bir tane daha flash atıyorum. Aha. Allah. Ben kör oluyordum. Ah, vuramadım. Ah, vuramıyorum. <laughs> Oo, ölmüyorum da var ya, çok güzel. Gel buraya, kaçma. <laughs> Oo, çok iyi. Tamam tamam. Lol be. <laughs> Şimdi arkadaşlar normal golemlerin yanına sıkışacağım, tamam mı? <laughs> No golem, bakalım ne olacak. <laughs> Şöyle duralım, tamam. Abi çok iyi ya, bu golemler çok iyi geldi aklıma. <laughs> Bakalım hangisi? <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Dur dur kaçalım kaçalım. <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Ah, o öldürüyor. Bu ne? <laughs> Çok çok vuruyor. <laughs> Nasıl duruyor? Bir şey diyeceğim. Bana vurunca da bunlar vuruyormuş. Hop hadi bakalım. <laughs> Tamam tamam arkadaşlar kaçalım artık. <laughs> Bak bak hala geliyor. Şöyle bir tane flash. Tamam. Oo, oo, ölüyordum. Tamam kaçtık kaçtık, oh be. Birazcık uzaktan dönelim arkadaşlar. Heh. Ha, in gördüm seni. Balon kafa koş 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 koş. Burada ben değilim ben değilim ben değilim. Ben ne yaptım? Dur dur öldürme. Bak burada öldürdüm. Al. Hayır hayır. Bak öldürdüm öldürdüm. O sana vurdu değil mi? Hain işte, ben öldürdüm onu. He tamam al al. Birazcık şey versene mi? Acıktım. Maaş mı? La, <laughs> daha demin vermedim mi? Tamam sağ ol sağ ol. <laughs> Unuttu, iki tane veriyor ya. Arkadaşlar ben anlamadım. Bir sürü bir sürü bize maaş veriyor. Ben anlamadım ya gerçekten. Şimdi balon kafayı çok fazla trollemeyelim. Ee, ne yapıyor? Troll Express ne? Aha, aha yine bir şeyler sipariş edecek galiba. O zaman bir kere daha trolleriz. Dolandırıcısınız siz. Aa, ne olmuş balon kafa? Bunlar bozuk. Siz bittiniz. <laughs> Dolandırmış. T- Troll Express. Bay Troll seni şikayet. Aa, Sercan'ınmış orası. Bekle sen. Sercan'ınmış arkadaşlar Troll Express. Ne oldu? Ne diyorlar? Ben sana e maaş vermedin ya. Kaç gündür vermiyorsun valla. <laughs> Sağ ol sağ ol. Tamam tamam. Teşekkürler. Teşekkürler. Ko- kolay gelsin sana ben. Ne oldu? Ben sana maaş verdin mi? Yo vermedin ya. <laughs> Ya bu ne? <laughs> Ne yine geldi? <laughs> Ben sana ne? Maaş verdim mi? Yo vermedin. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Ben böyle havuç zengin. Ters maske ne oldu? Ben sana maaş verdim mi? Yo yine vermedin. Tamam tamam sağ ol sağ ol. <laughs> Bak yine ters maske. <laughs> Ben sana maaş ver verdin verdin. Verdin verdin. Tamam tamam tamam. Hadi gidiyorum ben. Ah bir de vuruyor ya arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Baksanıza takıldı ya, böyle sonsuza kadar gidiyor. Yani elindeki havuçlar vesaire bitene kadar, her şey bitene kadar <laughs> vermeye devam ediyor havuçları. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.